Başakşehir'de öğretmen olmak, tarihsel mirasımızın farkında olmaktır.
Başakşehir'de öğretmen olmak, sanatı ve sanatçıyı yaşatmaktır.
Öğretmen olmak, gönüllere dokunmak, umut dolu yarınları inşa etmektir.
Being a teacher in Başakşehir means to be respectful to the world and to find the happiness.
Başakşehir'de öğretmen olmak, her bireyin sorununa hassasiyetle yaklaşmaktır.
Başakşehir'de öğretmen olmak, aynı zamanda bir Başak öğretmen olarak da vatanını seven, yenilikçi nesiller yetiştirme inancını yüreğinde taşımaktır.
Başakşehir'de öğretmen olmak, özgün ve özgür duruşa sahip olmaktır. Özgün ve özgür duruşun olduğu yerde mücadele vardır, umut vardır, mazlumlara kucak açmak vardır.
Başakşehir'de öğretmen olmak ise çok keyifli. Kendimi çok güvende hissediyorum Başakşehir'de. Her anlamda, her etkinliğimizde bize büyük destek sağlıyorlar. Birçok projelerde Milli Eğitim ilçe yanımızda oluyor. Çok güzel projeleri ve destekleri var. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmen olmak başlı başına çok güzel bir duygu. Bu duyguyu güzel ve özel yapan şeylerden biri de görev yaptığımız yere göre değişmemesi. Tabii ki çalıştığımız şartlar bazen avantaj, bazen dezavantajlar sunabiliyor. Başakşehir'de öğretmen olmak bu anlamda avantaj sağlayan durumlardan biri. Ee, ilçemizde bulunan ve aktif şekilde kullanılan kütüphaneler, kültür merkezi etkinlikleri, çalışma alanları, çocukların sosyal olarak zaman geçirebilecekleri alanların bolluğu, eğitim öğretimi okul dışına taşımamızı da sağlıyor.
Ömer Bilgin, otuz dokuzuncu yılımı çalışıyorum. Şehit Orhun Göytan İlkokulu'nda görev yapmaktayım. Başakşehir'de olmaktan mutluyum. sekizinci yılımı bu okulda çalışıyorum. Başakşehir'de öğretmenlik yapmak çok güzel bir duygu. Kurumlar arasında çok güzel ilişkiler vardır. Bizim ailemiz çok güzel. Okulumuzda huzurlu bir ortam hazırlanmıştır. Yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz birlik, beraberlik içerisinde, saygı, sevgi içerisinde paylaşım yaparak öğrencilerimizi geleceğe en güzel şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla da irtibat halindeyiz. Değişik projeler hazırlayarak çocuklarımızı en güzel şekilde geleceğe hazırlamaya çalışıyoruz. Bütün öğretmenlerimizin öğretmen gününü kutluyorum.
Şehit olmuş öğretmenlerimizin, bu dünyadan göçmüş öğretmenlerimizin hepsinin öğretmen gününü en içten dilek ve duygularımla kutluyorum. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Yaşayanlarımıza da sağlık, sıhhat, güzel çalışmalar temenni ediyorum.
Başakşehir'de öğretmen olmanın en büyük avantajlarından biri huzurlu ve güvende çalışma ortamlarımızın olması. İlçe Milli Eğitim'in yaptığı projelerin çocukların hayatında çok yer edinen, onların hayatına dokunan projelerle çocukları çok aktif tutabiliyoruz. Günlük hayata çok güzel entegre edebileceğimiz pro- projelerle çalışıyoruz çocuklarımızla. Güvenli ve huzurlu bir ortamda çalışıyoruz. Kendimizi yalnız hissettiğimiz, bir problemle karşılaştığımız zaman çözemeyeceğimizi düşündüğümüz bir duygu içerisinde değiliz açıkçası. Her gün öğrencilere ne katabiliriz? Bugün daha faydalı nasıl olabiliriz? E, duygularıyla okula geliyoruz. Yani mutlu, huzurlu ve güzel bir e, ilçede güzel bir şekilde çalışıyoruz. İnşallah bu şekilde de devam ederiz. Bütün meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Saygılar.
Başakşehir'e gelmeden önceki çalıştığım ortamlarda imkanlar tabii biraz daha kısıtlıydı ama Başakşehir'de öğrencilerimle birlikte laboratuvarda yaparak, yaşayarak öğrenme imkanı bulduk ve bu öğrencilerim açısından gerçekten ciddi anlamda motive edici bir durumdu. Bu yüzden Başakşehir'de öğretmen olmak aynı zamanda insanın kendini yetiştirmesi, geliştirmesi ve öğrencilerindeki o başarıyı görmesi anlamında gerçekten çok önemli ve çok değerli. Herkesin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
on dokuz yıllık öğretmenim. Başakşehir'e e, ilk defa bu sene e, geldim. E, geldikten sonra Başakşehir'de e, gerçekten daha farklı bir ortamın olduğunu hissettim. Ortamın bende yarattığı önemli e, duygu düşüncesi huzur e, olarak ifade edebilirim bunu. Tabii ki bu huzur bende öğrencilerle olan diyaloğumda, öğrencilerle olan iletişimimde etkili oldu. Etkili olmasının yansımalarından biri de okulda daha motive bir şekilde çalışmaya başladım.
Ee, öğretmen olmak zaten çok güzel bir his. Mardin'de de, burada da, farklı illerde de eminim öyle olacaktır. Meslek hayatımın başındayım henüz. Ee, ama burada olmanın çok artı bir yönünü söyleyecek olursam, burası ulusal ve uluslararası projelere çok aktif katılım sağlayan bir ilçe. O yüzden burada öğrencilerle birlikte bu etkinlikleri yürütmemiz daha kolay oluyor. Ee, Başakşehir'de öğretmen olmaktan çok mutluyum diyebilirim.
Başakşehir'de öğretmen olmak, geleceğin nesillerini şekillendirirken şehrin kalbinde atmak demektir.
Başakşehir'de öğretmen olmak, kariyer gelişimi için fırsat bulmaktır. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Başakşehir'de öğretmen olmak demek, her zaman öğrenmek demek. Ee, bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sizleri çok seviyorum.
Başakşehir'de öğretmen olmak, mutlu bir eğitim demek.